Merhabalar, bugün sizlere kek burger tarifim olacak. Özellikle çocuklar bu lezzeti çok seviyor. Gayet pratik, yormayan bir tarif. İlk önce kekini hazırlıyorum. Bu kek için bir yumurta kullanıyorum. Kullandığım yumurta büyük boy ve oda ısısında. Üzerine bir su bardağı toz şeker koyalım. Tel çırpıcıyla yumurta ve şekeri çırpalım. Daha hızlı olmasını isterseniz mikser kullanabilirsiniz. Çırpma işlemi bittiğinde yüz gram yumuşamış tereyağını ilave edelim. Ardından bir su bardağı ılık süt koyalım ve şöyle bir karıştıralım. Bu ölçü için bir tatlı kaşığı kabartma tozu yeterli. Üzerine bir yemek kaşığı limon suyu koydum. Hemen elinizin altında yoksa önemli değil, koymasanız da olur. üç yemek kaşığı kakao koyalım ve pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştıralım. Şimdi sıra ununu ilave etmeye geldi. iki buçuk su bardağı un bu ölçüye tam geliyor ama siz yine de yavaş yavaş kontrollü koyun lütfen. Bu hazırladığımız kekin kıvamı normalde yaptığımız keklerden biraz daha koyu kıvamlı olacak. Dikkat edin, çok az un artırdım, koymadım. Sebebi şöyle baktığımda kıvamı bana gayet güzel geldi. Karıştırma işlemi bittiğinde buzdolabında on dakika bekletelim. Kek harcını on dakika sonra çıkartıp şöyle bir karıştıralım. Sıkma torbasının içine koyalım. Bu tek kullanımlık sıkma torbaları pasta malzemeleri satan yerlerde satılıyor. Aynı işlemi buzdolabı poşetiyle de yapabilirsiniz. Buzdolabı poşetinin de olmadığı durumlarda bir tatlı kaşığını her seferinde ıslatarak kek harcından alıp tepsiye düzgün bir şekilde koyarsanız sonuç gayet güzel olur. Mutfakta çareler tükenmez. Yeter ki yapmak isteyelim. Sıkma torbasının ucunu biraz keselim ve tepsiye kek harcımızı sıkmaya başlayalım. Pişerken yayılacakları için biraz aralıklı yapalım. Bu şekilde iki tepsi oluyor. Önceden ısıttığımız fırında yüz yetmiş beş derecede pişirelim.
Evet, mini kekler pişti. Şimdi sıra kremasını hazırlamaya geldi. Bu krema için iki su bardağı sütü bir tencereye koyalım. bir çay bardağı toz şeker ilave edelim. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta koyalım ve ocakta pişirelim. Piştikten sonra bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı dolusu tereyağı koyalım ve güzelce karıştıralım. Kek burgerler için ben bu kremayı yaptım. Siz isterseniz farklı bir krema kullanabilirsiniz. Sadece sarelle ya da fındık ezmesi de sürebilirsiniz. Artık son aşamadayız. Kremam şu an ılık. Kremayı ılıkken kekin üzerine bu şekilde krema sıkma aparatıyla ya da kaşıkla koyarak kek burgerlerimizi hazırlayalım. Evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Bu tarifi kaçırma ve kaydet. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifle, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.